Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla tabu oynayacağız. Anlat bakalım gibi bir şey, yasaklı kelimeler olacak.
Evet.
Onları söylemeden, burada skor şeyimiz hazır. Onları söylemeden o kelimeyi anlatmaya çalışacağız.
Beni bilenler bilir.
Aynen. Deniz'in de kanalı vardı ama şu an kapandı.
Yani şu an açmak istemiyorum. Açarsam da açarız. Zaten görürsünüz açarsam. Biz videodan önce 10 tane kelimeler yazdık.
Şurada. Benim yazdım şurada.
En az 2 tane yasaklı kelime yazdık. Hiçbirimiz birbirimize bakmadık gerçekten.
Aynen.
Böyle.
Evet. Benim mesela şurada kağıtlarım hazır şu an. Hazırsan başlıyorum. Ben başlayayım mı?
Başlayalım.
Taş kağıt makas mı yapalım?
Olur. Tamam, kazanan. Kazan.
1, 2, 3. Taş kağıt makas.
Bir.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ya taş kağıt makas.
Şanslıyım bunda.
Ya ama.
<laughs> Taş kağıt makas şanslıyım.
<laughs> Tamam. Hadi başlıyoruz.
Bir dakika. Tamam. Sen yazarsın değil mi?
Yazalım.
Tamam. <laughs> Şimdi ay ben çok yasaklı kelime koymuşum.
Biraz var.
Söyleyeyim tamam. Kare. Yani dikdörtgen.
Tamam. Biraz ver Deniz.
İzlemek.
Televizyon.
Evet.
Aa, tamam.
Tamam.
N, D yazan dur. Nehir'in N'si, Deniz'in N'si.
Aynen. Nereden?
Bu arada arkadaşımın adı Deniz.
İzlemekten mi anladın? İzlemekten mi anladın?
Aynen. Bir de kare dedin ya.
<laughs>
Bir şöyle yapalım. Evet, şimdi ben de hazırsan başlıyorum. Bak şimdi. Kanepe. Kanepenin üstünde duruyor.
Koltuk, yastık.
Evet. Tamam.
Üstünde duruyor dedin ya.
Aynen.
Ay ben yazdım yazmadım herhalde.
Bir dakika şöyle yapayım.
Tamam.
Tamam. Sen de.
Bir biriz şu an.
Aynen.
<coughs> Bunun duvarda asılı olanı da var. Kolay.
Saat.
Evet.
Çok kolay yazmışsın.
Takılan derken şuradaki aklıma geldi. Evet, biraz kolay yazdım. Ama birkaç tane var, onlar biraz zor yani.
Evet, içinden peki. Nasıl sıra sana gelmedi ya. Şimdi böyle sokakta duruyorlar. Sokakta duruyorlar. Bazıları evleri var ama bazıları yalan yani.
Neydi bu ya? Bir dakika.
Şey böyle.
Şey, dilenci.
Aynen aynen. Ya, bu arada ekranda bir dakika.
Doğru değil mi?
Bu arada ekranda görüyorsunuz. Bak sana koyacağım.
Ay, iyi gidiyoruz bence şu an yani.
Bence de yani iyi gidiyoruz şu an.
Çok iyi gidiyoruz. Evet.
Evet, dinliyoruz.
Bu şöyle yukarı, yukarı, yukarı yani yıldızların falan olduğu yer.
Yukarı. Ay.
Yıldızlar yani bütün gezegenlerin olduğu yer.
Gezegen.
Hayır.
Uzay.
Hayır. Daha <laughs>
Roket. Güneş.
mavi oluyor ya da evet tamam doğru.
Gökyüzü.
Gökyüzünü aklında tut. Ve 7 ya da 12 işte renk.
Gökkuşağı.
Evet. <laughs> Kaç renkti o? 12 miydi?
7 değil mi? 7. 7.
7 miydi? Değil mi? Doğru.
Siyah yok hatta. Onu biliyorum sadece.
Aynen. <laughs> Yine bildi ya.
Hangi renkler var? Pembe, mor, mavi, sarı falan var öyle.
Yeşil, yeşil, kırmızı da var kırmızı.
Evet, sana atıyorum. Sen değil mi?
Evet. Hayır sen.
Aa, doğru. Sen bilersen onu şey yapalım.
Tamam.
Ben de. Ben de.
Sen benim
Bak şimdi. Genelde bazıları böyle bahçesinde falan dikebiliyor.
ağaç.
Hayır. Sularsın.
Bitki.
Hayır işte bitki ne bitkisi? Şey işte böyle. Şey olarak söyle.
Çiçek.
Hayır hayır çiçek.
Tamam, bildim.
Evet. Zaten sana her şey konuştuk. Bir dakika yine geldik.
Şimdi şöyle diyeyim. <clears throat> Bugün sana getirdim bir şey. Ev değiştirdiğiniz için sana odanı aldım.
Hediye.
Evet.
Hediye.
<laughs> Tamam, bu da doğru yani. Kolay sormuşuz biz biraz. İnsaflı davranmışız.
Evet. Şimdi ben de şimdi hepsini <laughs> yasak kelime şey olduğu için böyle arabalar falan ne yapıyor?
Duruyor.
Otopark. Ne oluyor? Ne yapmış oluyor otoparka?
Girmiş.
Hayır. Ya bak şimdi.
Park etmiş.
Yani
Koymuş, sürmüş.
tek o kelimeyi söyle.
Park etmiş.
Hayır.
Park.
Aynen.
Park mı?
Aslında çocuk falan diyecektim ama yasak kelime olduğu için söylemedim. Ama aynı anlam yani. Sıra sende.
Koyayım dur.
Evet. Acı bu ya.
Evet, biraz bana iyi geldi. <laughs> Ay, ben buna çok zor şeyler koymuşum biraz tatlı. Evet. Şöyle diyeyim.
Ne desen?
Alırız. Alırız. Alırız, tamam mı?
Tamam.
Hatta şey satan yerler olur. İşte pazar olur.
Tamam. Meyve sebze.
Hayır, meyve sebze değil. Ondan sonra şey olur, dükkanlar olur.
Şey esnaf.
Hayır, oradan aldığımız bir şey. Ama manav pazarı veya manav dükkanları dışında bir şey alırız biz. Şey.
Gıda.
Hayır. Şey alırız mesela. Renk, işte değişik renkleri, değişik böyle halleri, her şey alırız.
Yiyecek bir şey mi?
Hayır, yiyecek bir şey değil. Bir şey. <laughs>
Yasak kelimelere bakıyor musun ama?
Biliyorum mesela kelimeleri. Ya şey.
Bir ya alıyorsun onu, tamam mı? Aldın mı onu şey yapıyorsun.
Ne yapıyorsun?
Ya o yasaklı kelime işte. Alıyorsun onu, <laughs> kullanıyorsun.
Evet.
Hani mesela bunu alırsın, kullanırsın değil mi?
Evet.
Ama onu alırsın, tüketilecek şeyler.
Tüketmek.
Onu alırsın, kullanma yerine değil.
Kullanmak. Harcamak.
Hayır, hayır.
Bitirmek. Eskitmek.
Hayır. Eskitmeyin daha şeyi yani şeyi.
Yeni nesil mi?
<laughs> Aynen. Yani şöyle diyeyim. Ben nasıl anlatacağım ben de bilmiyorum.
Ama işte ben ne var?
Şöyle diyeyim ben. Gidersin şimdi marka adı vermek istemiyorum.
Hmm.
Şuraya yazayım ben.
Fiş mi?
İşte şu tarz yerler olur.
Ama yazamazsın ki.
Olsun bu ben şimdi burada söylerdim. Anladın mı?
Ha, şey reklam olmasın falan diyor.
Dükkan adı verdim.
Reklam olduğu için yani yoksa söylemiyor.
Hani ünlü bir dükkan adı verdim. İşte orla o dükkandan alınır.
Tamam. Kıyafet.
İşte tamam işte kıyafetin türü. Türü.
Şort, etek, elbise.
Evet elbise tamam. <laughs> Ya ay canım çıktı ya.
Tamam.
Ben bildim.
Artık koy, şey koy. Evet.
Bir dükkan adı verdim hani ünlü.
Aynen. Yoksa yani yazmadı kelimeyi.
Şey telif diyebiliyor yani.
Aynen çünkü geçen demişti.
Marka adı verdiği için.
Aynen. Şimdi başlıyorum.
Çok zordu ya.
Bak şimdi böyle havuz, tamam mı? Havuz. Ama havuza ne zaman gireriz?
Yazın.
Tamam bir yasak kelimeyi açtın. Yazın. Yazın ne olur?
Sıcak.
Sıcak nereden gelir? <gasps> Ha tamam söyledim sıcak. Sıcak nereden gelir? Kaynağı ne?
Gökyüzü. Uzak.
Tam gökyüzünde bir şey böyle gezegen.
Güneş.
Aynen.
Tamam doğru mu?
Aynen doğru.
Tamam, sen güzel anlatıyorsun. Geçiyorum dur. Şimdi. Ay, çok zor.
Bir dakika ben su alıp geleceğim hemen. Geldim.
Evet. Şöyle diyeyim, sen bunun videosunu çektin. İkinci, üçüncü videolarından biri diyebiliriz yani. Şey, ne diyeyim? Yani
Kendimi tanıtmak mı?
hayır. Kendinde olan bir şey. Hani ellerinde olan bir şey. Kısası da var bunun. Kısası da var.
Kısa.
Kısanın zıtına.
Uzun.
Tamam uzun açtık. Hani uzunu da var.
Tripod.
Hayır. Elde olan bir şey. Elinde olan.
Elimde mi? Şu an elimde mi?
Evet. Hayır şu an elinde değil ama elinde. Elinin içinde. Elde.
Telefon.
Hayır. Bak elde yani. Mesela yüzümüzde ne var? Göz.
Tamam.
Tamam elimizde de öyle bir şey.
Tamam.
Uzunu da var, kısası da var. Bazı uzun kullanıyor, bazıları kısa.
Kalem.
Hayır, elimizde diyorum <laughs> değil.
Ya. <laughs> Şu an yani elimizde doğal olan bir şey mi?
Doğal olan bir şey, doğuştan olan bir şey.
Kın.
<laughs> Hayır. Hani mesela şey değil hani sonradan gelen bir şey değil. Hani elimizde var.
Tamam.
Parmaklarımız.
Yüzük.
Hayır. O doğuştan gelen bir şey mi? Hayır mesela. <laughs> Ya artık baksana bak uzadı.
Tırnak tırnak.
Evet tamam.
Ha, ha evet.
Ay sen beni çok soruyor. <laughs> Burada 3 tur mu kaldı? 4 tur kaldı.
Dur artık koyayım. Şu an 4. Bende şu an 5 kalem var. Sende?
Bende 4 var. Şimdi sende 4 alır.
Tamam şimdi sende. Bak şimdi. Genelde hep bununla ilgileniriz. Hatta günümüz bununla geçebilir hatta bazen. Mesela derslere neyle giriyoruz?
Tablet, bilgisayar. Telefon.
Aynen aynen telefon.
Aa, bu çok kolaymış.
Aynen. Evet şimdi. Sen de.
Şimdi ben aslında bir şey sordum. Bunun var olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle. Ama onu şimdi sormayacağım. Dur. Evet. Şimdi herkesin
Evet.
dinlendiği yer. Hani okuldan gelip hani hayır okuldan gelip direkt onun üstüne uzanırsın.
Ev ev. Oda, odası, koltuk, yatak.
Evet yatak.
Hı, tamam.
Doğru yaptın. Burada eşit gidiyoruz.
Evet.
Son şeylerde biraz anlamayacağını vermek istiyorsan.
Şimdi bak bizi hatta videonun sonuna koyarım. Bizi de ne kovaladı?
Köpek.
Aynen. Arkadaşlar sonuna video sonuna koyacağım. Biz aslında aşağıda video çekiyorduk ama bir sorunlardan dolayı çekemedik. Bir şeyler oldu.
Köpek geldi. Yan taraftakiler şarkı açtı.
Köpek kovaladı. Yani aynen telif yeriz falan diye. O yüzden eve geldik. Hatta sonra videosunu koyacağım. Çok komik bir şeyler yaşandı.
Aynen öyle bir kaçtık ki.
Aynen.
Tamam bildim mi?
Köpek de aynen doğru bildin. Koyayım.
Gelsin sorsam.
Sana. Bu arada saçım nasıl?
Şimdi ben de kestirmiştim.
<laughs>
Şu an burada fazlasıyla var.
Işık. Avize.
Hayır bunun da türemişi mi denir? Neyi denir? Bak.
Elektronik, elektrik.
Tamam bak ışık cepte o açıldım.
Tamam. Priz.
Hayır ışık mesela hani böyle direkt ışık çıkmaz. Işık bir şeyin Hayır bak.
Işınlanma.
Işık var. Işık odur.
Tamam.
Ama ışık böyle direkt çıkmaz. Böyle bir şeyin ya bir hani bir şey olur. Avizenin hayır bak avizenin hayır floresanın
Doğrusal. Floresan, avize. Ampul ampul.
hayır ben tam bilmiyorum. Hani şey sana ne diyebilirim bak hani ışık böyle hani bir şey diyelim ama sen onu bir şey yapıp hani daha şey yapıyorsun.
Anlamadım.
Öyle bir şey tam ben de bilmiyorum.
LED ışık.
Hayır. Pes etmek ister misin?
Bir daha bak biraz daha güzel şey anlat.
Tamam. Şimdi ışık doğru. <laughs> Ağzından kaçırdım.
Lamba mıydı?
Evet. Evet yani.
Tamam. O zaman sen burada çarpıyorsun.
Neden?
Ağzından kaçırdın.
Ama sayılmıyor ki.
Ama ağzından kaçırdın.
Tamam hadi çarpı koy.
Tamam, 3 tane kat kaldı. Ay uykum.
<laughs> Uykum geldi.
Evet şimdi. Bunun store olur.
Story mi?
Store.
Ha.
Store bir de fon var hatta.
Korna.
Hayır.
Perde.
Evet.
Perde mi?
Kolay soru.
Bilmiyorum. Şimdi sen ne sordun biraz önce bana? Cevabı neydi?
Perdeydi.
Tamam, perde açıldı. Perdeyi tutturmak amacıyla.
Kornez.
Evet doğru. Sen nereden biliyorsun ya?
Benim yasaklı kelimelerimde kornez vardı.
Uf, tamam ben buraya kornaz yazmışım. <laughs> Kornaz mıydı artık? Of, nereden bildin harbi?
Ya sen deminkini bildin mi? Ona koyduk değil mi? Tamam.
Koyduk. Koymamış, koymuşsun. Tamam sen de.
Ben de.
Son sorular.
Bak şimdi. Bu ya böyle buraya tedavi olmaya gideriz.
Hastane.
Tamam. Hastane tam yasak kelime şimdi. Hastanede kimler var?
Hastalar.
Çalışanlar yani.
Doktorlar.
Aynen doktor.
Doktor muydu?
Evet.
Kolay sormuşuz.
Evet genelde hepsi kolay olmuş ya.
Şimdi bence bu son turda bir saniye olsun. 20 saniye falan olsun böyle.
Tamam.
Müzik. Müzik. Tamam. Zaten ses çıkar.
Tamam. Tamam.
Müzik. Müziğin çeşidi işte hani karaoke falan olur. Bu hani şey pop olur. Hani Zeynep Bastık falan yapıyor.
Klasik. Akustik.
Evet tamam doğru bildim.
Aa, nasıl bildim ya bilirim.
<laughs> Ben bunu Zeynep Bastık'tan yola çıkarak yaptım. O şekilde aklıma geldi.
Tamam. Hazır mısın?
Saniye çabucak geçmişti. Dur hazır değilim, kurayım şunları 0-0 yapayım. Bunu 30 yapacağız.
Aynen. Tamam.
Başlattım.
Bak şimdi. Böyle bu ders tamam mı? Ders.
Matematik.
<laughs> Evet. Ders deyince aklıma matematik geliyor çocuğum.
<laughs> Evet tamam doğru bildim. Eşit miyiz biz ya?
Şu an eşitiz. Ama senin bir tane çarpım var. Ama ya ondan ötürü başka bir şey yok.
Bir tane daha soralım birbirimize.
Cezası da olmaz. Bitti ama.
Bitti. Eşitiz ya.
Bir de dakika çok uzun sürüyor.
Aynen.
Biraz şey yapalım yukarı.
Eşitiz arkadaşlar.
Evet eşitiz. Bence güzel video oldu. Deniz de bugün konuğum oldu.
Bence de. Evet.
Bugünkü videom bu kadardı.
Ay, dur. Evet.
Bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
En sevdiğim kanka hoş da geliyor.
Ay.
Hoş.
Kanka dur kanka kanka bir şey yapma.
Gel gel. Gel gel.